Bazı hikayeler ilk başta oldukça sıradan görünebilir. Ancak onlar hakkında öğrendiğiniz her yeni gerçek onlara farklı bakmanıza yardımcı olur ve yavaş yavaş hayatın kendisinin en iyi senaryoları yazdığını fark edersiniz. Hikaye John ve Anna Darwin çiftiyle başlıyor. Birbirlerini uzun zamandır tanıyorlardı ve John 1973'te evlenmeden önce Anna'ya çok uzun bir süre ilgi gösterdi. Evlilikleri sırasında çiftin Mark ve Anthony adında iki oğlu oldu. John hayatının büyük bir bölümünü, daha doğrusu 18 yılını bir okulda matematik öğretmeni olarak geçirdi. Anna ise önce çocuklarını yetiştirdi. Sonra da yerel küçük şirketlerden birinde sekreter olarak çalışmaya başladı. Hikayenin en ilginç kısmı 2002 yılında başlıyor ve John ile Anna o sırada 50'li yaşlarındaydı. Çocukları büyümüştü ve ebeveynlerinden ayrı yaşıyorlardı. John ve Anna 2002 yılında Kuzeydoğu İngiltere'de küçük bir sahil beldesi olan Seaton Crew'da yaşıyorlardı. Çiftin sahilde birkaç evi vardı ve ana gelirleri bu evlerdeki odaları kiraya vermekten geliyordu. Bu hikayenin ana tarihi olan 21 Mart 2002'ye geçmeden önce ihtiyacımız olan tüm temel bilgiler bunlar. O gün John her zamanki saatinde işten gelmedi. Daha önce hiç bu kadar uzun kalmamıştı. Evet, çiftin oda kiraya verme işi olmasına rağmen John çalışmaya devam etti. Tabii ki karısı Anna endişelenmeye başladı. Özellikle de John'un iş yerini arayıp çoktan ayrıldığını öğrendikten sonra. Dışarısı çoktan kararmıştı. Daha fazla beklemenin bir anlamı yoktu. Bu yüzden kadın kocasının kayıp olduğunu bildirmek için polise gitti. Kayıp adamı arama çalışmaları çiftin komşularının sorgulanmasıyla başladı. Komşulardan biri öğlen saatlerinden sonra Skanoye sahiline doğru yürüyen John'a çok benzeyen bir adamı gördüğünü söyledi. John gerçekten de hevesli bir kanocu olarak bilinirdi. O adam gerçekten de John olabilir. Polis artık onun denize gittiğini biliyordu ama denizden dönüp dönmediği daha belli değildi. Suda yapılan arama çalışmalarına çok sayıda ekipmanla birlikte 40'tan fazla kişi katıldı. 3 helikopterin yanı sıra 6 kurtarma teknesi vardı. Aramanın toplam maliyeti yaklaşık 150 bin dolara ulaştı. Arama 16 saatten fazla sürdü. Fakat adam bulunamadı. Ancak başka bir şey bulundu. Kıyıda bir kürek ve hasar görmüş John Darwin'in kanosu bulundu.
Genellikle bu durum daha fazla arama yapılmasını anlamsız bir hale getiriyordu. Kurtarma ekipleri sonunda zor bir karar verdi. Aramayı durdurmak. John'un ailesi elbette perişan oldu. Karısı, çocukları, hala hayatta olan babası. John'un cesedi muhtemelen denizin yüzlerce kilometre açığında bir yerde olduğu için ailesi düzgün bir cenaze töreni bile düzenleyemedi. Onlar cesedin en azından kıyıya vurmasını bekliyordu. Ancak bu da gerçekleşmedi. Yaklaşık bir yıl sonra John'un resmen öldüğü ilan edildi. Ailesinin tek bir sorusu vardı. Bu nasıl oldu? En mantıklı açıklama kanoyla denize açılan John'un kalp krizi geçirerek boğulmasıydı. Artık dul kalan Anna bir zamanlar kocasıyla birlikte yaşadıkları evde yaşamaya devam etti. Ancak onun için ev anılarla doluydu. Kadın sonunda 2007 yılında kocasının kaybolmasından 5 yıl sonra sahip olduğu mülkü satmaya ve yeni bir hayata başlamaya karar verdi. Çoğu insan evi satıp başka bir şehre taşınmakla yetinirdi. Ancak Anna'nın kararı daha da radikal ve hatta çılgıncaydı. Orta Amerika'ya taşındı. Daha doğrusu Panama'ya. Bu kararı oğullarını açıkçası şaşırttı. Hayır, manzara değiştirme arzusu mantıklıydı. Ama neden Panama? Anna Panama'ya taşındıktan 3 ay sonra kimsenin beklemediği bir şey oldu. 1 Aralık 2007'de John Darwin'in kaybolmasından 5,5 yıl sonra bir adam Londra'da bir polis karakoluna geldi. Hafıza kaybı yaşadığını ve hayatının son yıllarına dair hiçbir şey hatırlayamadığını söyledi. Sonunda sözlerine "Sanırım benim adım John Darwin" diye de ekledi. Veri tabanını kontrol eden polis bunun muhtemelen 5 yıl önce kaybolan John Darwin olduğunu hemen tespit etti. Polis bile bunun imkansız olduğunu düşünüyordu. Oğulları 31 yaşındaki Mark ve 29 yaşındaki Anthony adamı teşhis etmeye davet edildi. Kardeşler ancak adamı bizzat gördükten sonra babalarının hayatta olduğuna inanabildiler. Hikayenin imkansızlığına rağmen gerçekten oydu. Tabii ki olay sadece yerel değil, aynı zamanda ulusal bir haber haline geldi. Gazeteciler bu olayı fazla düşünmeden gerçek bir mucize olarak adlandırdılar. Anna o sırada Panama'daydı. Elbette birçok gazeteci onunla röportaj yapan ilk kişi olmak istedi. En şanslı kişi David Liu adlı bir gazeteciydi. 3 Aralık'ta Panama'da Anna ile buluştu. Kadın röportaj sırasında ne kadar şaşırdığını ve kocasını görmek için nasıl sabırsızlandığını söyledi. Görüşmeden sonra Anna ve David vedalaştı. Ve işte eğlenceli kısım burada başlıyor. Röportajdan birkaç saat sonra Anna'nın Panama'daki evinin kapısı çalındı. Kapıyı açtığında az önce görüşme yaptığı gazeteci David Liu'yu gördü. Adam Anna'ya "Üzgünüm, bu senin için kolay olmayacak ama şuna bak" diye bir fotoğraf uzattı. 5 dakika boyunca sessiz kalan Anna sonunda "Bence bu çok kötü" dedi.
Ertesi gün mucizevi bir şekilde geri dönen John Darwin tutuklandı. Gelin şimdi bu hikayenin arkasında gerçekte ne olduğunu ve daha da önemlisi Anna'yı şok eden fotoğrafta ne olduğunu öğrenelim. Fotoğrafın kendisini az sonra göstereceğim. Gerçeği öğrenmek için John Darwin'in ortadan kaybolduğu güne geri dönmemiz gerekiyor. O zaman gerçekten kanoya gitmişti. Ancak akşam olduğunda genellikle insanların olmadığı bir yerde kıyıya geri döndü. Kanoda birkaç delik açtı ve yakındaki bir kasabaya giderek bir otele yerleşti. Daha önce de söylendiği gibi karısı o akşam polise gitti. John'u arama çalışmaları sonuçsuz kaldı. Ancak kayıp olarak bildirildiği 5 yıl boyunca nasıl yaşadı? Aslında paradoksal gelebilir ama sadece sakal bıraktı ve geri karısının yanına döndü. Evet, karısı hayatta olduğunu biliyordu. Sahip oldukları evleri göz önüne alındığında John'a en azından çatı katında ayrı bir oda vermek zor değildi. Sakal görünüşünü pek değiştirmedi ama kaybolduğu düşünülen kasabada fazla korkmadan dolaşmaya devam etti. John için asıl sorun yeni bir isimle evrak almaktı. Böylece oldukça basit bir plan hazırladı. Yerel mezarlığa gitti ve orada doğum tarihi kendisine yakın olan bir mezar buldu. Doğru kişi oldukça hızlı bir şekilde buldu. Kendinden birkaç ay sonra 27 Mart 1950'de doğan John Jones'tu. John Darwin'in yeni kimliği olarak seçtiği de onun kimliğiydi. Böylece John Jones adına bir pasaport almayı başardı ve tam olarak yeni bir kimlik edindi. Bu arada gerçek John Jones sadece birkaç hafta yaşamış bir bebekti ve mezarlıkta John Darwin'in denk geldiği mezara gömülmüştü. Muhtemelen tüm bunların nedenini merak ediyorsunuzdur. Ölümünü taklit etmek ve ardından aniden yeniden ortaya çıkmak için neden bu kadar ayrıntılı bir plan yapıldı? Aslında cevap çok basit. Para için. John ve Anna'nın sahilde birkaç evi olmasına rağmen hepsi krediyle satın alınmıştı. Evlerin onlara getirdiği kira geliri kredi ödemelerini karşılamıyordu ve kısa süre sonra John ve Anna kendilerini mali bir çukurun içinde buldular. John para sorunlarının çözümünü sahte bir ölüm düzenlemekte gördü. Bu sayede eşi 250 bin sterlin değerinde sigorta alabilecekti. Enflasyon hesaba katıldığında bugünlerde dolara çevrildiğinde bu miktar yaklaşık 1 milyon dolara denk geliyor. John'un planı nihayetinde başarılı oldu. 2003 yılında Anna bir ölüm belgesi ve daha sonra sigorta şirketinden ödeme aldı.
Aldığı miktar borçların tümünü ödemesini sağladı. Hatta yaklaşık 120 bin sterlin bile kaldı. John gizli hayatının ilk yıllarını odasında bilgisayar başında geçirdi. Kısa süre içinde online oyunlara aşırı derecede bağlandı. Bunlardan birinde ABD'li bir kadınla tanıştı. Onunla iletişim sırasında John parasını Amerika'da bir mülke yatırabileceğini öğrendi. Kadının adı Kelly Steele'di. 10 yaşında bir kız çocuğu yetiştiren bekar bir anneydi. Kelly ve John çok yazışmaya başladılar. Böylece John'un Kansas'ta eski bir çiftlik satın alabileceği, ardından onu yenileyip çok daha yüksek bir fiyata satabilecekleri fikrine kapıldılar. John bunu çok para kazanmak için bir fırsat olarak gördü. Sonunda 2004 yılında Kelly'yi görmek için ABD'ye gitti. Elbette John'un karısı hayatında başka bir kadın olmasından pek memnun değildi. Ama Anna'nın başka bir seçeneği yoktu. ABD'ye vardıktan sonra John, Kelly'nin seçtiği çiftliği 27 bin dolara satın aldı. Ancak yeniden satışta işler beklediği gibi hızlı gitmedi. Kısa süre sonra John, Kelly'ye parasını geri vermesi için tehdit mektupları göndermeye başladı. Mektuplarda köpeğini öldürmekle, evini yakmakla ve hatta kızını kaçırmak için yerel mafyaya başvurmakla tehdit ediyordu. Ancak sonunda hiçbir şey elde edemeyen John, İngiltere'ye karısının yanına dönmek zorunda kaldı. Birlikte taşınacakları bir ülke aramaya başladılar. Kıbrıs'ta, Yunanistan'da ve diğer bazı Güney Avrupa ülkelerinde yaşadılar. Ancak şu ya da bu nedenle çift oralarda bir yer edinemedi. Sonunda Panama'da mülk satın almaya karar verdiler ve 2006 yılında bir Amerikan emlak şirketinin yardımıyla orada bir ev satın aldılar. Panama'da genelde her şeyden memnundular. Yağmurlu İngiltere'nin aksine sıcak iklim onlara çok çekici geldi. Tabii ki burada akla şu soru geliyor. John neden İngiltere'ye dönüp hayatta olduğunu itiraf etmeye karar verdi? Bunun iki versiyonu var. Biri John'un kendi versiyonu, ikincisi ise polis versiyonu. John'a göre o sadece gerçekten öldüğünü düşünen çocuklarını ve torunlarını özlemişti. Bu yüzden onlarla tekrar bir araya gelmek istedi. İkinci versiyon daha gerçekçi. Polise göre çift kısa bir süre sonra Panama'da göçmen olarak yaşamak ve çalışmak için İngiliz polisinden bir belge almaları gerektiğini öğrendi ve tabii ki bu belgeyi alamadılar. Bu durum John'u tekrar İngiltere'ye dönmek zorunda bıraktı. Gizemlerden biri çözüldü. Şimdi John ve Anna'nın görünüşte mükemmel olan planını bozan fotoğraftan bahsetmek istiyorum.
Daha önce de belirtildiği gibi gazeteci David Liu, Anna'nın kocasının mucizevi bir şekilde ortaya çıkmasından sonra röportaj yaptığı ilk kişiydi. Anna ile konuşmasını bitirdikten sonra adam otel odasına geri döndü. Orada röportajı çift hakkında gerçeklerle seyretmek için Anna ve John hakkında bilgi aramaya başladı. Araştırma yaparken aniden ABD'den bir emlak şirketinin web sitesinde Anna ve John'un bir fotoğrafını rastladı. Çiftin Panama'daki evi satın aldığı şirketti. Aslında fotoğraf oldukça sıradandı. Şirket çalışanı ve memnun müşterileri. Ne Anna ne de John fotoğrafın internete düşeceğinden habersizdi. Şirketin ise web sitesinde müşterilerinin fotoğraflarını paylaşması normal bir durumdu. Fotoğraf 2006 tarihliydi ve bu da John'un hayatının son yıllarına dair hiçbir şey hatırlamadığı yönündeki hikayesini tamamen çürütüyordu. Gazeteci, çiftin son yıllarda herkesi kandırdığını açıkça gördü. Anna ile konuştuktan sonra fotoğraf polise teslim edildi ve John dönüşünden 3 gün sonra 4 Aralık 2007 tarihinde tutuklandı. Tutuklandıktan sonra John fazla oyun oynamaya çalışmadı. Ölümünün dolandırıcılık amacıyla uydurulmuş olduğunu kabul etti. Karısı Anna, kocasının kendisini manipüle ettiğini söyleyerek tüm suçu kocasına yükledi. Dava sonucunda her ikisi de 6 yıl hapis cezası aldı ve sigorta borcunu ödemek için evleri satıldı. Oğulları ebeveynlerini yalancı, sahtekarlar olarak nitelendirerek her ikisine de sırtlarını döndüler. Çift hapisteyken boşandılar. Hem John hem de Anna daha sonra 2011 yılında şartlı tahliye ile serbest bırakıldı. 2013 yılında John şartlı tahliyesini ihlal ederek Anna Avramenko adlı genç bir kızla buluşmak üzere Ukrayna'ya gitti. John'un eski eşinin adının da Anna olması dikkat çekicidir. Ukrayna'da genç kızla uzun süre gezemedi. Orada hemen yakalandı ve İngiltere'ye iade edildi. Şartlı tahliyesini ihlal ettiği için kısa bir süre daha hapis yatmak zorunda kaldı. John daha sonra Filipinlere gitti ve burada kendisinden 25 yaş küçük bir kadınla ikinci kez evlendi. Görünüşe göre John boşandıktan sonra hep genç kadınlarla çıkmaya karar vermiş. Anna ise oğullarıyla temas kurmaya çalıştı. Serbest bırakıldıktan sonra onu affettiklerine inanılıyor. Bu arada zamanı geldi. Kendinize ve sevdiklerinize iyi bakın. Yakında görüşürüz.